Çok aziz ve muhterem seyirciler, Hicretin 5. yılında cereyan eden olaylardan birisi de Hendek Muharebesi'ydi. Bunu size anlatıyordum. Kendi tabirleriyle Peygamberimizin ve Müslümanların, Müslümanlığın kökünü kazımak için hem Mekkeli müşrikler, Kureyşiler hem de tüm İslam dışı kabilelere haberler gönderip onlarla birleşmişler. Çeşitli gruplar, hizipler halinde 10.000 civarında görülmemiş bir orduyla son darbeyi vurmak üzere Medine'ye doğru yola çıkmışlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu istihbarat teşkilatıyla haber alınca hemen evvela Medine dışındaki, Medine şehrinin civarındaki Müslümanlara ait ekinleri yoldurmuş, onları Medine'ye taşıtmış, samanlarını da Medine'ye taşıtmış. Böylece zaten kurak bir yıl olan o günde Müslümanların çok daha büyük açlık sıkıntısına girmesini önlemişti. Yine de mahsuller az olduğu için kıtlık sürüyordu. Müşrikler geldiği zaman işte böylece Medine civarındaki ekinler yolunmuş, ürünler kaldırılmış, samanlar taşınmış, bir ölçüde tedbirler almıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kendisine bildirmesi üzerine bilahare Ebu Sufyan'la olan yazışmalarında da arz edeceğiz. Allah'ın bildirdiğine göre hendek kazarak bu büyük orduyu karşılaması kendisine haber verilmiş, ilham edilmiş. O da sahabeye arz ettiğimiz gibi daha evvelki derslerimizde böyle düşmanın gelebileceği bölgelerin önüne hendekler kazdırmıştı. Diğer yerlerde zaten hurmalıklar vardı. Oralarda geçiş mümkün değildi. Onların gelebilecekleri yere hendek kazdırmıştı. Eli silah tutan tüm Müslüman erkeklere görev verildi. 15 yaşındakiler alındı. Ondan küçük olanlar askere alınmadı. Sel Dağı önünde İslam karargahı. Şimdi hacılar gittiği zaman Medine'de ziyaret ederler. Fetih Mescidi diye o Sel Dağı'nın eteğinde yüksekçe bir burunda mescit vardı. Onun yerinde işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çadırı vardı. Onun yakınlarında da ordu kumandanları olan Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'nin çadırları vardı. Selman-ı Farisi'nin de orada bir çadırı vardı. Halen onların bazıları yıkılmıştır. Bazıları Hazreti Ali'ninki ile Peygamberimizinki durmaktadır. Onlar ziyaret yeridir. İşte orada İslam ordusu Peygamberimize Fetih Mescidi deniyor şimdi ona. Arz edildi. 3000 İslam askeri var. 86'sı süvari bunların. Böylece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar gelmeden tedbirlerini almıştı. Düşman gelip Medine'ye dayandığında karşısında hiç görmedikleri böyle bir savaş tedbiriyle karşılaşınca şaşırdılar. Şaşırdılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında bazı hanımları vardı. Diğer hanımlarını ve Müslüman kadın ve çocuklarını Medine'de geride sağlam yapılara ve kalelere yerleştirmişlerdi. Medine'ye yaklaşınca Ebu Sufyan müşrik ordusunun başında, o zaman henüz İslam'la şereflenmemiş müşriklerin başında İslam ordusunun kumandanı Ebu Sufyan'dı. Bilahare Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hanımı olacak Safiye anamızın babası Huyey bin Ahtab, o da Beni İsrail'in ileri gelenlerindendi ve Medine'den sürülmüştü, kavmini çıkarmıştı İslam dışı hareketlerinden dolayı. Şimdi müşrikleri kışkırtmış, onlar arasında Medine'ye yaklaşmıştı. Ebu Sufyan Huyey bin Ahtab'ı, kendisini harekete geçiren bu Beni İsrail liderlerinden olan Huyey bin Ahtab'ı halen Medine'de kalan Beni İsrail kabilelerinden Beni Kureyzalılara gönderdi. Beni Kureyzalıların reisi Kâb bin Esed'ti. Akıllı bir adamdı. O Huyey bin Ahtab'ı içeri almak istemedi. Kalelerinden içine almak istemedi. Sen dedi iyi bir adam olsaydın kendi kabileni, kavmini buradan sürülüp yurtlarını terkine sebep olmazdın. Uğursuz bir adamsın. Bizim de buradan çıkarılmamızı, helakımıza sebep olabilirsin. Konuşmak istemiyorum dediyse de Huyey bin Ahtab ısrarla onunla konuşmak istedi. Konuşalım, reddedeceksen yine et diyerekten içeri girdi. İçeride de Kâb bin Esed ve arkadaşları bu uğursuz adamın söylediklerine kulak asmak istemedilerse de o onları yumuşattı ve neticede dedi ki Çok akılsız hareket ediyorsunuz. Karşınızda 10.000 asker var. Zırhlı 10.000 asker var. Bunun 1000'i atlı. Böyle bir ordu görülmüş mü bu civarlarda? Artık Muhammed elimizden bu sefer kurtulamayacak. Bu fırsat kaçar mı? Neden düşünemiyorsunuz? Sizin bütün derdiniz Muhammed'i ortadan kaldırmak değil mi? Diye onların bazı damarlarına bastı. Neticede Kâb bin Esed ve arkadaşları istemeye istemeye böyle bazı tahriklere kapıldılar. İslam site devleti bidayette Peygamberimizin Medine'ye teşriflerinde kurulduğunda yapılan anlaşma gereği dışarıdan tecavüz olursa düşmanla birleşmeyecekleri maddesini, Müslümanlara karşı düşmana yardım etmeyecekleri maddesini ihlal ettiler ve muahede, anlaşma yırtıldı. Beni Kureyzalılar çarpışma sona erinceye kadar 10 gün müşrikler safında çarpışacaklardı. Silah tedarik edeceklerdi. Müslümanları arkadan vuracaklardı. Böylece düşman önden, arkadan da Beni İsrail kabilelerinden Beni Kureyza olmak üzere iki ateş arasında Müslümanları tamamen imha edeceklerdi. Plan buydu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar bu anlaşmaları yaparlarken Hendek'te devamlı nöbetçiler, süvari nöbetçileri gezdiriyordu. Devriye gezdiriyordu. Bir taraftan da Hazreti Ömer'e görev vermiş. Bu Beni İsrailler, Beni Kureyzalarla müşrikler arasında neler olup bittiğini istihbaratıyla öğrenmesini emretmişti. Hazreti Ömer geldi, bu anlaşmaları anlattı. Ya Resulallah dedi, eski anlaşmayı yırttılar. Beni Kureyzalar da müşriklerle birleştiler dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize kafidir ve ne güzel vekildir buyurdular. Efendimiz müşkül durumlarda kaldığında bu sözü söylerdi. Yani bizim de o örneğimiz olduğuna göre bir Müslüman bunaldığı zaman şuna buna gitmez. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil der, Allah'a sığınır. O da öyle yaptı. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbuna, bize. Çünkü ümmeti adına, bütün Müslümanlar adına konuşuyor, dua ediyor. Allah bize kafidir, yeterdir ve o ne güzel vekildir. İşte biz de öyle demeliyiz. İstismarcılara gitmemeliyiz. Onun için böyle buyurduktan sonra tabii çok üzüldü.
Sıkıştı. Tekrar durumu iyice aydınlatmaları için Zübeyir bin Avvam'ı, birkaç arkadaşını görevlendirdi. İstihbar için gönderdi. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunların arkasından Havvat bin Cübeyr'i gene Beni Kureyzalılara sulh yapalım, eski anlaşmada duralım diye gene gönderdi. Barışmaya yanaşmadılar. Bu defa vaktiyle Müslüman olmadan evvel Medine'nin büyük tüccarlarından ileri gelenlerinden olan Sa'd bin Muaz'ı, Sa'd bin Ubade'yi, Abdullah bin Ravaha'yı, bunlar zengin adamlar ve eskiden Beni İsrail'den olan tüccarlarla ortak iş yapmışlar, kredi alıp vermişler. Bunları gönderdi. Onlar da Beni İsrail'den olan Beni Kureyzalıları eski anlaşmada durmalar üzere ikna edemediler. Artık dediler işi kılıç halledecek. Öyle bir anlaşma falan kalmamıştır. Onlar da döndüler. Kötü haberi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber verdiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye gür sesle, yüksek sesle tekbir getirdi. Bunu da size arz ediyorum. Örneğimiz Efendimiz. Bir Müslüman korktuğu zaman yüksek sesle tekbir getirir. Peygamberimiz de çok bunalmıştı. Çok böyle sıkıntılı anında biraz evvel hasbunallah ve nimel vekil dediğini arz etmiştim. Şimdi de bu daha kötü haber gelince Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Herkes duydu. Bakın faydasına. Efendimiz bu bunalımın içerisinde korktuğu için Allah'ın en büyük, Allah en büyük, Allahu Ekber buyuruyor. Onun gür sesi Müslümanlara ulaştı. Müslümanlar da tekbir getirdiler. Evet. Bu tekbirler hemen müşriklerde etkisini gösterdi. Dediler ki Müslümanlara yeni taze kuvvetler geldi diye içlerine korku düştü. Faydası bu, evet. Faydası bu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu böylece söyledikten sonra çadırına çekildi. Çok sıkıntılıydı, üzüntülüydü. Çadırından uzun süre çıkmadı. Allah'ını yalvarıyordu. Müslümanlar biliyorlar ki Peygamberimiz çok sıkıntılı, üzüntülü olduğu zamanlarda çadırından uzun süre çıkmazdı. Gene dediler ki işler kötü. Beni Kureyza müşriklerle anlaştılar.
Hanımlarımız, çocuklarımız Medine'de silahsız ve asker yok. Biz de buradayız. Önümüzde düşman, arkamızda silahsız hanımlarımız ve şimdi de yeni düşmanımız var. Oradan saldıracaklar diye moraller çok bozuldu. Onun üzerine Peygamberimiz tekrar Allahu Ekber diyerek tekbir getirip Müslümanlara seslendi. Ve buyurdu ki Allah'ın fetih ve yardımıyla sevinin. Fetih bizim olacaktır. Allah bize yardım edecektir. Evet, bu susuzluktan kıvranan bir insana bir damla su kadar güzel geldi Müslümanlara. Elhamdülillah, elhamdülillah dediler. Çünkü Peygamber asla yalan söylemezdi. Onun dediği gerçekleşirdi. Dediler ki şu duruma göre görünen bizim artık iflah olmayacağımız, kılıçtan geçileceğimiz ama Muhammed Aleyhisselam böyle söylediğine göre fetih bizimdir dediler ve birdenbire moraller yükseldi. İşte bu tekbir ve fetih müjdesi Efendimizin o karargahında, çadırında, o tepedeki, sundurmadaki çadırında verildiği için bugün ona Fetih Mescidi adı verilmiştir. Beni Kureyzalılar bu anlaşmayı müşriklerle yaptıktan sonra arz ettiğim Müslümanlara ihanet edip anlaşmalarını yırttıktan sonra Medine'yi arkadan, Medine'deki evleri arkadan vurmak, basmak, yıkmak için çoluk çocuğu, kadınları öldürmek için, katl için artık tedbir düşünmeye başladılar. 2000 asker istediler müşriklerden. Onları gönderin, biz buradan Medine'yi yakalım, çocukları, kadınları keselim ve onları iki ateş altına bırakalım dediler. Onlar da 2000 askeri gönderdi. Bunlar böyle Efendimizin kulağına gidince gene Peygamberimiz hemen oraya 300 kişilik güç, kuvvet gönderdi. Medine'deki Müslüman kadın ve çocukların sığındığı kalelerin, yüksek, sağlam yapıların civarına onları korumak üzere, Medine evleri korumak üzere. Bunlar Medine sokaklarında sabahlara kadar geceleri devriye gezecekler. İkişerli, üçerli böyle ve sabahlara kadar yüksek sesle tekbir getireceklerdi. Peygamberimizin emri üzerine öyle yaptılar. Gerçekten o da tesirini gösterdi. Tekbir nedense bu adamlara da, yani Beni İsraillere de yüreklerine korku saldı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arz ettiğim gibi sulh denemeleri için gönderiyor. Aslında bu oyalama siyasetiydi. Onların artık şeyi yırttıktan sonra muahedeyi tekrar anlaşmayacaklarını biliyordu ama hiç olmazsa onları oyalayıp müşriklerle uğraşabilmek için, iki ateş arasında kalmamak için oyalama siyaseti cümlesinden olmak üzere böyle işte Havvat bin Cübeyr'i, diğer Sa'd bin Muaz gibi kişileri anlaşalım, işte tekrar eskisi gibi birlikte yaşayalım gibi teklifler götürüyorlardı. Böyle oyalıyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bu Havvat bin Cübeyr'i Beni Kurayza'ya göndermişti. Fakat bu adam, bu sahabi yolda uyudu. Öyle uyku gelmişti kendisine, dayanamadı, uyudu. Bir Beni Kureyza casusu onu sırtladığı gibi kalesine götürmeye başladı. Giderken ancak uyanabildi. Gene Müslüman budur. Son nefesine kadar mücadeleyi bırakmaz. Ben yakalandım artık götürülüyorum diye karamsarlığa düşmedi. O zat Havvat bin Cübeyr görevini kötüye kullandığını, yanlış yaptığını uyumak suretiyle pişman oldu. Giderken baktı ki adamın belinde baltası var. Hemen adamın beline elini attığı, baltası yakaladığı gibi tam kalenin önünde, Beni Kureyze'lerin kalenin önüne varınca o adamı öldürdü ve ondan sonra da hemen kayboldu. Adam ölürken tabii canhıraş bir şekilde ölürken seslerini duydular. Bulamadılar Müslümanı. Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize müjde dedi, elçin dedi, başardı. Tabii bu olay Müslümanların morallerinin yüksek olduğu, yani korkmadıkları, muharebeden yılmadıkları anlamına geldiği için Beni Kureyze'liler tekrar sarsıldılar. Gözleri pek, bu adamlar tek nefer kalıncaya kadar ölümü göze almış diyerek bir daha geri durdular. Bunun ona faydası oldu. Yani Cebrail adamın başardı deyince Peygamberimiz aferin dedi, başardın dedi ona. O da özür diledi yolda uyumasından. Beni Kureyzalılar, bazı Beni Kureyzalılar ta bugün Medine'nin Mescid-i Nebevi'ye yakın olan Cennetül Baki kabristanına oraya kadar, Beni Garkat kabristanına kadar gelmişlerdi. Seleme bin Eslem ve arkadaşları hemen anında orada bittiler. Çünkü Müslümanlar uyanıktılar, devriye geziyorlar. Hemen orada bittiler ve derhal çarpışmaya başladılar. Beni Kureyze saldırganları dayanamayıp geri çekildiler. Ta kalelerine kadar Müslümanlar da onları kovaladılar. Büyük kalenin dışındaki ufak tefek ileri karakollarını yıktılar. Beni Kureyzalılar bir daha darbe yedi. Tekrar korktular. Müslümanların bu cüretkar saldırılarından bir daha korktular. Evet, Müslümanlara bu zor anların yaşatıldığını, Müslümanların içindeki durumları Kur'an-ı Kerim'de anlattığım, arz ettiğim şekilde Ahzab suresinin 10, 12, 13, 15. ayetlerinde bilahare Allah peygamberine haber vermiş ve bize kadar da bugün Kur'an-ı Kerim'de bunlar ayet olarak önümüzde durmaktadır, gelmiştir. Gerçek müminler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fetihle müjdelenin, Allah'ın yardımı sizinledir o sözünü hiç unutmadılar. Bütün kötü durumlara rağmen moraller hep yüksek durdu. Tabii münafıklar, efendim arkada çocuklarımız savunmasız, çocuklarımız, kadınlarımız savunmasız diyerekten Medine'ye geri döndüler. Ama gerçek müminler hiç asla bu sözleri peygamber söylediğine göre zafer bizim, şartlar ne olursa olsun diyerek morallerini yüksek tuttular. Beni Kureyzalar ikinci, üçüncü baskın denediler. Gene muvaffak olamadılar. Bir baskında şöyle olmuştu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarının bulunduğu ki o hanımlarından bulunduğu Hazreti Safiye halası da o şeydeydi. Başlarına bir tane şair Hassan bin Sabit'i bırakmıştı, nöbetçi kale kapısına. Böyle baskın atan Beni Kureyzalılardan birisi ileriye doğru gitti. Ben dedi evvela kapıya gideyim, siz ben işaretimi verince gelirsiniz deyip arkadaşlarından ayrıldı. Safiye anamız peygamberimizin halası bugün Cennetül Baki'de girişten sol tarafta yatmaktadır. Orası ziyaretgahtır. Hasan oğlum dedi, bak şu gelen Beni Kureyzalı adamın, Beni İsrail'den Beni Kureyzalı adamın niyeti kötü. Bakışlarından böyle anlaşılıyor. Mısmıslayıp geliyor. Bize kötülük etmek istiyor. Bizim namusumuzu kirletmek için Niyeti kötü. Şunu karşıla dedi, sen erkeksin, hakkından gel. Dedi ki anacığım ben şair adamım, savaşı sevmem, bilmem dedi. Bunun üzerine Safiye anamız eline bir kapıyı araladı, sırık aldı. Kapıyı böyle itince adam kafasına sırığı indirdi ve adamı orada öldürdü Safiye anamız. Onlar dedi ki oğlum Hasan gel bari silahını al, işimize yarar. Cebindeki paraları da al. Yarın aç kalırız filan lazım oldu. Anacığım ben kan görürsem bayılırım ben dedi. Şair adam, ince ruhlu adamım. Onları da aldı. Ondan sonra kellesini fırlattı öbür arkadaşlarına doğru. O gelen diğer baskıncılar içeride muazzam bir askeri birlik var, İslam mücahitleri var diyerek korktular ve kaçıp gittiler. Evet, şimdi bu sıkıntılı anları, Müslümanların bu sıkıntılı anlardaki tavırlarını, İslam'a olan inançlarını sarsılmaz şekilde nasıl devam ettiklerini anlatmaya devam edeceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.